Alanyaspor Kulübü'nde düzenlenen basın toplantısında açıklamalarda bulunan Başkan Hasan Çavuşoğlu, sekiz Ağustos Pazar günü İttifak Holding Konyaspor ile Alanya'da oynayacağımız hazırlık maçından elde edilecek hasılatın, orman yangınlarında zarar gören bölgeler için bağışlanacağını söyledi.
E, Alanyaspor olarak da e, gerçekten e, ne gerekiyorsa e, bundan sonraki süreçte de önümüzdeki çıkacak olan tablolara işte e, biliyorsunuz projeler falan var. Biz de ciddi anlamda Alanyaspor yönetimi camiası olarak katkı e, sağlamak istiyoruz. İnşallah onlara da katkı sağlayacağız da. E, İnşallah kolay değil tabii bu süreci atlatmak. E, her şey daha normala dönecektir. E, biz bu arada da e, ayın sekizinde Konyaspor'umuzda Alanyaspor'umuzun bir hazırlık maçı olacak. Konyaspor'umuzu burada misafir edeceğiz. E, orada da seyirci alacağız inşallah. E, oradanki hasılatı da yine e, yangın bölgesindeki e, şeyler için bağış yapacağız.
Ülkemizdeki yangınları üzülerek takip ettiklerini belirten Çavuşoğlu, can kayıplarımız oldu. Şehitlerimize Allah'tan rahmet, yakınlarımıza başsağlığı diliyorum, şeklinde konuştu.
Malum bildiğiniz gibi maalesef e, bugün dokuz gündür e, bölgemizde ve ülkemizde yangınlar çıktı. E, can kayıplarımız oldu. Ormanlarımız yandı. Önce de şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Yakınlarına başsağlığı diliyoruz.
Yeni sezonda statlara yüzde elli kapasite ile seyirci alınacağını kaydeden Çavuşoğlu, Alanyaspor'umuz ile Konyaspor'umuz arasında sekiz Ağustos'ta hazırlık maçı yapılacak. Seyircili oynanacak bu maçtan elde edilecek hasılatı yangın bölgelerimize bağışlayacağız, ifadelerini kullandı.
E, Alanyaspor olarak da e, gerçekten e, ne gerekiyorsa e, bundan sonraki süreçte de önümüzdeki çıkacak olan tablolara işte e, biliyorsunuz projeler falan var. Biz de ciddi anlamda Alanyaspor yönetimi camiası olarak katkı e, sağlamak istiyoruz. İnşallah onlara da katkı sağlayacağız da. E, İnşallah kolay değil tabii bu süreci atlatmak. E, her şey daha normala dönecektir. E, biz bu arada da e, ayın sekizinde Konyaspor'umuzda Alanyaspor'umuzun bir hazırlık maçı olacak. Konyaspor'umuzu burada misafir edeceğiz. E, orada da seyirci alacağız inşallah. E, oradanki hasılatı da yine e, yangın bölgesindeki e, şeyler için bağış yapacağız. E, tabii maçlara da burada gelirken özellikle aşı olmuş ve e, test olmuş olanları statlara alacağız. Bundan sonraki e, resmi müsabakalarda da yine test olmuş ve e, aşı olmuş e, kişileri statlara alacağız.